Devam edelim. Sayısal veri iletişim soru çözümlerine. 18. soru. Analog bir işaret 40 kHz FÖ ile örneklendikten sonra 256 seviyede nicelenmektedir. İletimde 16'lı işaretleme kullanılması durumunda sayısal işaret elde edilmektedir. Bu sayısal işaretin iletim için sayısal sembol zamanı nedir diye. Şimdi gelelim arkadaşlar bunu nasıl çözeceğini. Öncelikle bize verilen burada 40 kHz'lik FÖ'müz vermişler. Evet. 256 seviyede nicelem dediğimiz L seviyesidir arkadaşlar. 16'lı işaretle edilmesi de 16'lı işaretlemedir. Bunlar mevcuttur şu an. FÖ'müz 40'tır bizim. Evet. L'mizden N'imizi bulduk buradan. 8 olarak bulmuş olduk. Şimdi bize ne lazım? İletim oranı lazım değil mi? Öncelikle iletim RB'yi bulmamız lazım. RB'de FÖ çarpı N'den 320 kilobit Pascal saniye olarak bulunmuş oldu. Şimdi arkadaşlar bu 16'lı işareti biz nerede kullanacağız? Bu 16'lı işareti şurada kullanacağız arkadaşlar. RS'yi bulurken kullanacağız. RS formülümüz de şöyledir arkadaşlar. RB bölü K olarak bulunmaktadır. K dediğimiz yapımızda 2, 16 neye tekamül ediyor? Neye ifade eder? 2 üzeri 4'e tekamül eder değil mi? Şimdi o zaman bunun sonucu K olan 4 olarak karşımıza gelmektedir. RB olarak ikili iletim oranını biz 320 kilobit Pascal saniye olarak bulmuştuk zaten. Bölü 4 dediğimiz anda 320 bölü 4'ten 80 kilobaud olarak RS'yi bulmuş olduk. Yani sembol iletim ikili sembol iletimini bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapmamız lazım? Şu TS eşittir 1 bölü RS formülünden sembol zamanımızı ne yapabilmekteyiz? Bulabilmekteyiz. E80'di zaten bizim RS'miz. 1 bölü 80 olarak da karşımıza sonucu çıkarttırabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir haberleşme sisteminde çift eşlik biti hata kontrol amaçlı kullanılmaktadır. Vericiden gönderilen çift eşlik biti dahil sayısal bit dizini 0 1 0 1 0 1 1 0 formundadır. Aşağıdaki alıcıda alınabilecek olası bit dizinde verilmiştir. Alıcı iletim kanalında hata olduğunda hangisi de hangilerine bakarak kesinlikle anlayacaktır. Arkadaşlar bu işlemde şuna bakmamız lazım öncelikle. Burada öncelikle sayıları toplayacağız. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4'ü mod 2'ye göre aldığımda sonuç ne çıkacak? 0 çıkacak. Bu 0 çift olduğunu ifade ediyor mu? Ediyor. Buraya kadar anladık herhalde. Ne yaptık? Buradaki öncelikle bize verilen dizini topladık. Ne çıktı? 1, 2, 3, 4 çıktı. Mod 2'yi aldığımız anda kalan ne çıkmaktadır? 0 çıkmaktadır. 0 çıktığında bu sayının çift sayı olduğunu anlayabiliyor muyuz? Anlayabiliyoruz. Tamam, güzel. O zaman benim buradaki sayılarımı da aynı mantıkla topladığımda eğer sonucum 0 çıkarsa hata yoktur anlamındadır. 1 çıkarsa hata var anlamındadır. Şimdi gelelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane değerim var. 5'i mod 2'ye göre 2'ye böldüğümüz anda ne çıkacak kalan? 1 çıkacak değil mi? O zaman 1 çıkacaksa arkadaşlar sonucumuz ne yapmış oluyor? Tek sayı olarak karşımıza çıkmış oluyor. O zaman hatalı biti bir defa bulduk burada. İkinci bir yöntem çözümü de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. 0, 1 topladık 1 yaptı değil mi? Yani ne yapıyoruz burada? XOR'luyoruz aslında. 0, 1, 1.
1 0 1 1 1 0 1 0 1 1 1 1 0 0 1 1 1 0 1 olarak arkadaşlar bunun sonucunu bulduk. Ancak bu tarzda bir çözüm XOR'lamak birazcık daha zor olduğu için direkt toplayınız. 1 2 3 4 5 2'ye böldüğünüz anda kalan nedir? Tek sayı mıdır? Evet. O zaman bu sayı tek sayıda, burada hata olduğunu söyleyebiliriz. Diğerlerini yapalım. 1 2 3 4 diyor. 2'ye böldüğümüzde kalan 0'dır arkadaşlar. O zaman bunda da hata yoktur. Aynı şekilde buna bakalım. 1 2 3 4 4'tür arkadaşlar toplamı. 4'ü ilk mod 2'ye aldığımız anda kalan kaçtır? 0'dır. O zaman yine aynı şekilde bunda da hata yoktur arkadaşlar. O zaman yalnızca cevap 1'dir. Arkadaşlar 20. soru yazan sözel ifade. 21. soru arkadaşlar. Bu kitapta dördüncü bölümü okursanız görürsünüz arkadaşlar. Okursanız görebilirsiniz. Kitabımızda arkadaşlar kitap neydi? Hemen o kitabı da tekrardan söyleyelim yeni gelen arkadaşlar için. Sayısal Haberleşme'de Sarp Ertürk'ün kitabı arkadaşlar. Bu kitabı indiriniz. Yani bu ders alıyorsanız bu kitaptan yararlanmanızı tavsiye ederim. Güzel bir kitap. Koç Üniversitesi'ndeki Sarp hocamızın gerçekleştirmiş olduğu bir kitaptır. Gelelim 22. sorumuza arkadaşlar. Bir IP kamerası ile 0.6 megabit saniye oranında sayısal bilgi elde edilebilmektedir. Yani burada bize şunda RB'yi vermiş arkadaşlar. Yani sonuç olarak megabit saniye dediğimiz veyahut da kilobit saniye dediğimiz veyahut da bunun diğer bir yazılımı da şöyledir arkadaşlar. 0.6 megabit Pascal saniye. Bu tarzda da yazılabilmektedir arkadaşlar. Diğer türlü de bu şekilde görebilmekteyiz. Yani gördüğünüz anda şaşırmayınız. Bunun direkt RB olduğunu lap diye yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayısal bilgiler beta 0.5 azalma faktörü ile yükselmiş kosinüs darbesi şeklinde taban bant haberleşme kanalından iletilecektir. Kanalın bant genişliği 60 Hz kHz'dir. Kaynak kodlamasının kullanılmadığı bu iletim bandında kaç seviyeli bir iletim yapılabilmektedir? Şimdi RB burada belli mi arkadaşlar? Belli. Evet, RB'miz burada belli. Neydi? 0.6 megabit Pascal saniyeden RB'mizi 600 kilobit Pascal saniye olarak bulduk. Beta faktörümüzü 0.5'ti. Bant genişliğimizi de vermiş burada. 60 kHz olarak. Evet, 60 kHz olarak bant genişliği. O zaman bana ne lazım? L lazım. L'yi bulabilmek için L'nin formülü neydi? 2 üzeri N'di değil mi? Evet. O zaman N'i bulmam lazım. Şimdi bu şekilde bir formül yapı verildiğinde RZ'li veyahut da bu şekilde bir azalma faktörlü bir yapı verildiğinde bant genişliğimizin formülü şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bant genişliği eşittir RS bölü 2 1 artı beta formülünden arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada neyi bulmam lazım benim? RS'yi bulmam lazım. Çünkü RS'yi bilmiyorum. RB'yi biliyoruz. Yok, RB İkili iletim oranı arkadaşlar. Bu diğeri ise ikili sembol oranı olarak geçmektedir. Benim öncelikle ikili sembol oranını bulayım ki hatırlarsanız bir önceki örnekte RS eşittir nasıl bulunuyordu arkadaşlar? RB bölü K veyahut da N diye bulunabiliyordu. Ben buradan N'i bulursam zaten L ile otomatik olarak bulmuş olacağım değil mi? O zaman şimdi geliyoruz. B'miz yani bant genişliği 60 kHz yazdık. RS'mizi bilmiyorduk. 2, 1 artı beta faktörümüz yazıyoruz 0.5. Buradan işlemi yaptığımız zaman RS'nin 80 kilo baud olarak bulduğumuzu bulabilmekteyiz. Şimdi formülümüz burada arkadaşlar görüldüğü üzere. Yerlerini koyarsak RS 80'di. RB de 600. Evet. X o zaman ne çıkacak burada? Yerlerini değiştirirsek arkadaşlar X'in 7.5. Biz ne diyorduk arkadaşlar? Bit oranları her zaman tam sayıya tekamül etmesi lazım. Yani bir üst sayı <coughs> pardon, bir üst sayıya yuvarlanması gerekmektedir. O zaman X sayımız ne oldu buradan? 8 bit olarak ortaya çıktı. Benim formülüm neydi? Zaten burada görüldüğü üzere 2 üzeri n'di. N'i de biliyorum artık 8. 2 üzeri 8'den 256 olarak sonucumun ikili neyimi kaç seviyede iletim yapıldığını ne yapmış oluyorum? Bu şekilde bulabildim. Aslında sorular kolay arkadaşlar. Sadece nasıl çözüldüğünü bilmeniz gerekiyor. Yani şu 4-5 tane formülümüz var. Bu formülü bilirseniz çok rahat bir şekilde işlem yaparsınız. Birinci formül arkadaşlar şu formülü. Bunu biliniz. İkinci formülümüz arkadaşlar şu formülümüz. Bunu biliniz. Bakın önemli olan formüller bunlar. Üçüncüsü arkadaşlar şu formülümüz. Bunu biliniz. Eğer betalı bir faktör varsa dördüncü formülümüz şu olduğunu biliniz arkadaşlar. Eğer betalı bir soru içerisinde mevcutsa. Daha sonra beşinci formülümüz arkadaşlar şudur. Bunu biliniz arkadaşlar. Hep bu formüller üzerinden zaten. Daha sonra diğer formülümüz ise F eşittir 1 bölü T formülünden bütün hepsini çıkartabilirsiniz. Veyahut da TS eşittir 1 bölü RS formülünden de bu formülü çıkar. Yani aslında bu sınava çalışıyorsanız arkadaşlar şu kaç 2, 4, 6, 7 tane formülü bilirseniz sınavdan geçme ile alakalı notu alabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden bir hoca tavsiyesidir bizlere. Bir haberleşme kanalının frekans spektrumu pratikte doğrusal bir azalma göstermektedir. Kanalın fazlalık bandı kanaldan iletilen sembol iletim oranının 1 bölü 10'a kadar olduğuna göre azalma faktörü nedir? Şimdi burada ne diyor? Kanalın, şimdi bu tarzda kanalın fazlalık bandı frekans spektrumu dediği anda bir formül var arkadaşlar. Band genişliği eksi frekans spektrumu eşittir fazlalık bandı. Şimdi bana ne demiş burada? Kanalın fazlalık bandı kanalın iletim sembol oranının 1 bölü 10'udur. O zaman RS'yi ben 10x olarak belirlersem fazlalık bandı da x olarak belirleyebilir miyim? Belirlerim. Niye? 1 bölü 10 diyor çünkü. Buradan o zaman bana neyi soruyor? Beta faktörünü soruyor. Ben band genişliği bulmam lazım değil mi?
Bant genişliğini bulursam buradaki formüle göre RS'yi buldum. Örneğin beta bant genişliği buldum. Beta bu değil mi? O zaman burada yerlerine koyduğum anda formül çıkacak. İşte bakın dedim ya, bu formülü bilirseniz çoğu soruyu çıkartmış oluyorsunuz zaten. Yerlerine koymanız yeterli oluyor. Buradan hemen frekans spektrumunun nasıl bulunduğuna dair formülü var arkadaşlar. RS bölü 2'dir. RS'ye zaten 10x vermiş. Bölü 2'den 5x olarak frekans spektrumunu ne yapabiliyoruz? Bulabiliyorum. Formülüm vardı. Bant genişliğim eksi frekans spektrumum eşittir fazlalık bandı. Yani bant genişliğimi biliyor muyum? Bilmiyorum. Eksiği frekans spektrumu nedir? 5x. Fazlalık bandım neydi? X. O zaman bant genişliğim benim buradan ne çıktı arkadaşlar? 6x olarak çıkmış oldu. Bunlar faraza verdiğimiz değerler. Siz isterseniz 10'a 1 yaparsınız, 100'e 10 yaparsınız, 20'ye 2 yaparsınız. Çok önemli değil arkadaşlar. Bu değerlere takılmayınız. Zaten soruda da herhangi bir değer vermemiş. 10 katı olarak ifade etmiş. Daha sonra formülümüzü yazıyoruz arkadaşlar. Bant genişliği eşittir. İkili sembol oranı bölü 2 çarpı 1 artı beta faktörü. Beta dediğimiz azalma faktörü dediğimiz formülümüz. Burada yerlerine koyduğumuzda da azalma faktörümüzün yani beta'nın da 0.2 olarak bulunabildiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Gelelim 24. soruya. Bir metin mesajında A, B, C, D karakterleri kullanılmaktadır. Mesajda toplam 200 karakter olup A, B, C, D karakterlerin kullanım sıklıkları sırasıyla 100, 50, 25 olarak bulunmaktadır. Huffman kodlamaya göre nasıl yapılmaktadır? Şimdi kolay bir soru arkadaşlar. Zor bir soru değil. Huffman kodlamada öncelikle bizim yapmamız gereken, burada bakın benim toplam kaç karakterim vardı? Şöyle göstermek gerekirse 200 karakterim vardı. A karakteri kaç defa kullanıldı? 100 defa. B karakteri 50 defa. C karakteri 25 defa. D karakteri 25 defa. Kullanım olasılıklarını bulduk mu? 0.5 A, 0.25 B, 0.125 C, 0.125 D bulunuyor. O zaman küçükten bunu büyüğe doğru sıralaya başlıyoruz. Geliyorum öncelikle C ile birinci adım olarak arkadaşlar C ile D'yi yazıyorum. Burada yanlış yazmış. Çok özür dilerim. Burası D olacak arkadaşlar. C ile D'yi yazıyoruz. Evet. Topladığımız anda ne çıktı? 0.25. 0.25 bir de B var mıydı? Vardı. Onları onu da topladım. Ne çıktı arkadaşlar? 0.5 değil mi? Daha sonra ne vardı? Benim A harf karakterimde vardı 0.5. Fark etmiyor ne oldu. Yani en büyüğe doğru toplamaya başlıyor. 0.5 0.5 bir toplamını bulduk. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Sol ağaçtan sayarak başlıyor. Şimdi burası A'ydı değil mi? A kaç defada, yani kaç hamlede en baştaki köke, ata köke ulaşabiliyor? Bir hamlede. O zaman A bir defa kullanılmış oluyor. B 1, 0. O zaman iki defa kullanılmış oluyor. Bakın bir defa buna ulaşırken daha sonra buradan buraya ulaşırken iki defa kullanıldı mı? Evet. Yani iki tane yol kullanmış oldu. C kaç defa kullanıldı? 1, 2, 3 defa. D 1, 2, 3. O zaman yerlerine yazarsak arkadaşlar A karakteri bir defa. Hemen cevaplara bakalım. A karakterimiz bir defa. B karakterimiz 2 defa. C 3 defa. D 3 defa. O zaman 1, 2, 3, 3 olarak arkadaşlar sonucumuz çıkmış oldu arkadaşlar.
Şimdi gelelim 25. sorumuza. Hemen soru kağıdımızı açalım. 23'ü yaptık. 25. Sözel soru arkadaşlar bunlar. Buradan size söylemek istediğim bir şey var mıdır? Burada arkadaşlar şu cevap yanlıştır. Burada FDM ile ilgili ifadelerden eş zamanlama zordur. Hayır, eş zamanlama kolaydır arkadaşlar. FDM'de de yani var olan slaytlarda öyle yazıyordu. Hemen bulabilirsem slaytları hemen açmaya çalışayım sizlere. Acaba bu muydu slaytı? TDM ya da şu muydu? Çoğullama, çoklama açılmadı. Bir dakika arkadaşlar, şimdi birlikte aç. Ya Word'ü yüklemeye çalıştık. Yüklenmemiş arkadaşlar. Şuradan açmaya çalışalım. Bu slaytlar hocanın kendi slaytları. İnternette koymuş herhalde bu slaytları. Oradan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Bulamazsanız da yorum kısmına yazınız. Ben Drive'a ekler. Oradan ilgili linkten bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın burada FDM, TDM ile sistem basittir ve kolay tasarlanabilir. Eş zamanlama kolaydır. Bakın soruda ne demiş? Eş zamanlama zordur. FDM'de bak direkt hoca slaytında yazmış. FDMA eş zamanlama kolaydır. O zaman direkt cevabı arkadaşlar değiştiriyoruz. Bursa olarak bunun cevabı kalmış oluyor arkadaşlar. Daha sonra modülasyon ile ilgili ifadeler arkadaşlar. Buna dair de aynı şekilde kitaptan sözel konular olduğu için araştırmanızı tavsiye ederiz arkadaşlar. 28. soruda arkadaşlar 28. soruda şunlardır. Aşağıdaki işaret burada da söylemem gerekiyor çünkü cevabını bulamamışlar. İkili sayısal geniş bant modülasyonu ile iletilecektir. Bunun için sayısal bilgi 1 olduğunda 10 kosinüs VCT, 0 olduğunda 10 sinüs VCT taşıyıcı kullanabilir. Şimdi arkadaşlar NRZ bir defa modülasyon değildir. Bunu otomatik olarak eledik. Şimdi BASK, BPFSK, BFSK dediklerimiz ise 1 ve 0 durumlarında her zaman kosinüs ifadelerini almaktadır. Ancak APK dediğimiz ifade ise arkadaşlar 1 durumunda kosinüs almaktadır. 0 durumunda ise sinüs ifadesini alabilmektedir. Onun için cevabı arkadaşlar bunun da Edirne olarak söyleyebilmekteyiz. Buna dair herhangi bir şey söyleyemiyoruz arkadaşlar. 29'u geçiyorum. Geliyorum 30. soruya arkadaşlar. 30. soruyu hemen yapmaya çalışalım. Biraz enteresan bir soru. Ne kadar oturtturabilirsiniz bilmiyorum. Biz yaparken biraz şey yapmıştık, oturtturamamıştık kafamızda ama Anlatmaya çalışalım. Sayısal bir haberleşme sisteminde niceleme hatası analog bilgi işaretinin tepeden tepeye gerilimin değerinin %4'ünü aşmamaktadır. Nicelem seviyesi nedir? Şimdi %4'ünü aşmamaktadır nedir? 1 bölü 25'tir. Şimdi benim tepeden tepeye dediği, hatırlarsanız şöyle bir şeklimiz vardı arkadaşlar. Tepeden tepeye dediği. Bir dakika. Var mı burada? Burada yok. Hemen şey yapalım. Tepeden tepeye dediği şöyle bir şeklimiz var. Heh. Tepeden tepeye dediği aslında şu orandan şu olan, yani delta bölü 2'lik bir formülümüz var arkadaşlar. Budur aslında bizim %4'lük kısmımız. O zaman delta bölü 2'lik kısmı, yani şu şekilde benim delta formülüm, şöyle bir formülüm var zaten. Benden burada L'yi istiyor bu arkadaş. Delta formülüm 1 bölü 25, yani delta bölü 2 eşittir 2xm bölü 25 formülünden delta 4xm bölü 25'ten delta 2xm bölü L'den 4xm bölü 25'ten xm, buradan L'yi arkadaşlar elediğimiz anda 12.5 olarak bulabilmekteyiz. Biraz karmaşık bir soru. Kendiniz birazcık incelediğinizde bu formül üzerinden nasıl yapıldığını da anlamaya çalışırsınız arkadaşlar. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, bir evrişim kodlayıcısında parametreler CC olmak üzere NK ve büyük K'dır. CC 3, 2, 2 ise kodlayıcının kod oranı nedir? Kod oranı arkadaşlar K bölü, yani küçük K bölü N'dir. O zaman küçük K'mız bizim burada neydi? 2. N'imiz ne? 3. 2 bölü 3'tür arkadaşlar. Bu kadar basit bir sorudur. Gelelim bir metinsel mesajında ABC karakteri kullanımı. Mesajda toplam 200 karakter olup ABCD kullanım sıklıkları sırasıyla 100, 50 ve 25. Huffman kodlamasının ortalama uzunluğu nedir? Şimdi 24. soruya geldiğimiz anda arkadaşlar şurada bulmuştuk değil mi? Örneğin A karakteri o kullanma oranı 0.5. Kaç defa kullanılır? Bir defa. O zaman işlem nasıl olacak arkadaşlar? Şöyle olacak. 0.5 çarpı 1 artı. Kaç defa kullanılıyor? 2 defa kullanılıyor. Nedir? 0.25 çarpı 2 artı. Kaç defa kullanılıyor C? 3 defa. 0.3 çarpı 0.125 artı. D kaç defa kullanılıyor? 3 defa. Oranı nedir arkadaşlar? 0.125. Bunu topladığımız anda arkadaşlar işlem sonucundan ne çıkacak? 1.75 olarak karşımıza çıkmış olacaktır arkadaşlar ortalaması. Şimdi burada dersimizi keselim. Hangi sorularımız kalmış? Bakalım arkadaşlar. Evet. 32. sorumuz kaldı. 32. sorumuzu yapacağız. 32. Buna dair zaten videoyu da ekledik arkadaşlar. Tekrardan ben de anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Ve sorularımızın çoğunu bitirmiş olduk. Yani genel olarak aslında bu videoları izlediğinizde sayısal sınavından bir 60 veyahut da 70 alma ihtimali çok yüksektir arkadaşlar. Bilginize olsun. Teşekkürler dinlediğiniz için. Ben öğretim görevlisi Serhat Kılıçarslan.